Efendim Dost TV ekranlarında Katre programında beraberiz. Hoş geldiniz programımıza. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kainatın zerratı adedince salatü selam olsun. Bugün programımıza bir önemli konuyu taşıyoruz. O da Muharrem ayı vesilesiyle bir süredir yaptığımız sohbetlerin devamı sadedinde bir konu. Özellikle Hulefai Raşidi'nin ilk üçü zamanında belki Hazreti Ali zamanında artık zirveye çıkacak şekilde başlayan fesat hadiseleridir. Yani karışıklık ve bozgun hadiseleridir. Özellikle Hazreti Ömer'in fütuhatından sonra Hazreti Osman ve Hazreti Ali zamanında ortaya çıkan hadiseler pek çoğumuzun zihnini belki meşgul etmekte ve istikametli bir fikre ulaşıncaya kadar da yorucu olabiliyor bazen. Dolayısıyla bu noktada Risale-i Nur bize nasıl bir açıklama getiriyor ve biz mesela Risale-i Nur okumaları sırasında acaba bu konuyla ilgili bilgiye de ulaşabiliyor muyuz diye aradığımızda birkaç konunun istikametli cevabına ulaşabiliyoruz. Belki o hadiselerin tarihi ayrıntılarına değil, görünmeyen melekutuna dair tabiri caizse manevi ve kaderi hikmetleri üzerine bir kısım önemli açıklamalar buluyoruz. Malumunuz Risale-i Nur bir iman dersidir ve aslında Kur'an hakikatlerine ve Kur'an'ın imana dair sırlarına daha çok nazar eder ve onları insanlara ders verir. Fakat kendi bu seçtiği özel alana yakın olan bir kısım meseleleri de ona yahut temas eden meseleleri de mutlaka mevzu bahis eder. Bunlardan bir tanesi mesela imamet meselesidir. İmamet meselesi fer'i bir mesele olduğu halde Risale-i Nur bu meselenin iman meselesiymiş gibi tartışılmasından dolayı İslam düşüncesinde ve İslam tarihinde o meseleye de bir parça nazar eder. İşte tarihi olaylar Risale-i Nur'un konusu olmamakla birlikte İslam düşüncesini doğrudan etkileyen olayları mutlaka konusu yapmıştır. Ve biz bu noktada Hulefai Raşidi'nin yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hemen sonra onun nübüvvet vazifesini manevi olarak tevarüs eden zatların hayatları sırasında yaşanan olaylara da mutlaka nazar ediyoruz ve onlarla ilgili aklımıza takılan bir takım sorular oluyor. İşte Risale-i Nur onları da belki imanımızın sarsılmaması için, bir noktada onlara olan muhabbetimizin de bozulmaması için Çünkü bizim manevi hayatımızda rehberlik eden o şahsiyetler sünnet-i seniyyenin taşıyıcısı olduklarından önemli bir makamdalar. Onlara karşı bizim tavırımız mutlaka kendi kalbi durumumuzu da doğrudan ilgilendiriyor. Yani şöyle diyelim, daha kestirmeden söylersek, Hulefai Raşidin hakkındaki hissiyatımız doğrudan doğruya kalbimizle de alakalıdır. Yani kalbimizi korumanın bir yolu, itikadımızı korumanın bir yolu, o itikadın esaslarını taşıyan zatları doğru tanımaktan geçiyor. Bu açıdan mesela 15. mektuba bu gözle bir nazar edelim inşallah. Bu Katre programının konusu dolayısıyla bir süredir devam eden 4. lem'a okumalarımızı bugün 15. mektuba taşıyoruz. 15. mektupta birkaç soruya verilen cevapta inşallah çok merak ettiğimiz bir kısım meselelerin izahını bulacağız. 15. mektup Risale-i Nur'da Mektubat Mecmuası'nda 15. sırada bulunan mektuptur. Ve şöyle başlıyor. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Aziz kardeşim, senin birinci sualin ki sahabeler nazar velayetle müfsitleri neden keşfedemediler? Soru demek ki tarihi bir soru gibi görünüyor. Fakat içerisinde manevi cihetler var. Ta Hulefai Raşidin'in üçünün şehadetine netice verdi. Halbuki küçük sahabelere büyük velilerden daha büyük deniliyor. Soru bu. Halifeler devrinde, dört halife devrinde ortaya çıkan hadiseleri onlar velayetleriyle neden keşfedemediler? Yani arkasındaki gerçek failleri neden göremediler ve o ifsadın önünü alamadılar diye bir soru var. Hakikaten çok manidardır. Yani mesela tam bu noktada hatıra gelen bir ihbar-ı gaybi mucizeleri içerisinde bulunan Peygamber Efendimizin gaybtan haber vermesi mucizeleri içerisinde bulunan bir mucize hatıra geliyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün İmam-ı Ali'ye demiştir ki senin sakalını senin başının kanıyla ıslatacak birini sana haber vereyim mi? Hazreti İmam Ali'ye aslında kendisini katledecek olan kişiye haber vermiştir Peygamberimiz. Onunla birlikte 30 seneden fazla yaşamıştır Hazreti Ali. Yani gençliğinde Hazreti Ali'ye Peygamberimiz onu şehit edecek olan kişiyi gösterdiği halde o bu konuda bir girişimde bulunmamıştır. Bir teşebbüsatı olmamıştır bu konuyla ilgili. Yani herhangi bir önleyici tedbir almamıştır. En sarih biçimi bu. Yani velayeti Velayet-i kübra sahibi olan sahabiler ve onların büyükleri olan Hulefai Raşidin, yani dört büyük halife neden o zamanki fesadın önünü alamadılar? Velayetleriyle keşfedemediler mi? Yani önleyici tedbir alabilirlerdi çünkü. Neden almadılar? Bu çok önemli bir soru. 15. mektup demek ki bu önemli soruyla açılıyor. El cevap, bunda iki makam var. Birinci makam, dakik bir sırrı velayetin beyanıyla sual halledilir. Şöyle ki, sualin manevi cevabı adeta bu. Makamlar birbirine bağlı olarak geçildiğinde insan doğru cevaba ulaşıyor. Demek ki mükemmel cevaba, daha doğrusu doğru demeyelim de kamil cevaba ulaşıyor. Dakik bir sırrı velayetin önce anlaşılması lazım. Yani bu sorunun cevabının anlaşılması öncelikle ince bir velayet sırrı var, onu anlamaya bağlı. Şöyle ki, sahabilerin velayeti, velayeti kübra denilen, veraset-i nübüvvetten gelen, berzah tarikına uğramayarak doğrudan doğruya zahirden hakikate geçip akrebiyeti ilahiyenin inkişafına bakan bir velayettir ki, o velayet yolu gayet kısa olduğu halde gayet yüksektir. Harikaları az fakat meziyatı çoktur. Keşif ve keramet orada az görünür. Sahabilerden nakledilen kerametlerin sayısı daha sonraki asırlarda meşhur olan bir kısım velilerinkine yetişmiyor. Yani çok az sayıda kerametleri nakledilmiş. Kendilerinden sonra gelen bazı velilerin ise sanki onlardan daha yüksek bir makamda imişler gibi çok sayıda kerametleri zikredildiğinden öncelikle cevap bu meseleye bir temas ediyor. Diyor ki anlayabildiğimiz kadarıyla sahabilerin velayeti üç velayet çeşidinden birincisi ki en yüksek olanı velayeti kübra. Risale-i Nur'da elimizde bulunan şu an 15.sini okuduğumuz mektupların 5.sinde bu üç velayet çeşidi anlatılıyor. Velayeti kübra, velayeti vusta, velayeti suğra şeklinde bir tasnif yapılır velayet makamları hakkında. Bu kübra, vusta ve suğra denilen, yani büyük velayet, orta velayet, küçük velayet denilen bir tasnifat var. Bu tasnifata baktığımızda velayeti kübra dediğimiz, ki biz ayrıntılarını o 5. mektuba havale edelim. Velayeti kübra dediğimiz makam sahabilerin makamı. Onlar doğrudan doğruya tarikat berzahına uğramadan demek. Doğrudan doğruya o akrebiyeti ilahiyeye mazhar olmuşlar.
Diğer velayetlerde ise kurbiyet-i ilahiye vardır. Yani Allah'a yakınlaşma var. Akrebiyet-i ilahiye denilense Allah'ın kulunun sayine bakmadan ona pek çok meziyatı bahşetmesi var. Yani birinde kulun çabası daha önde gözükürken, küçük ve orta velayette belki öyle, büyük velayet dediğimiz sahabilerin makamına dair bildirilen o makamda akrebiyet ilahiye var. Yani kulun sayi, çalışması, gayreti çok fazla belki önde gözükmese de doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın kulunu o makama çıkarması var. Onda da çok hikmet ve sırlar var elbette. Nereden geliyor bunun sırrı? Veraset-i nübüvvetten geliyor. Nebiye doğrudan doğruya bağlı olmaktan gelen ve onun takibini yapmaktan gelen, onun takipçisi olmaktan gelen, manevi olarak onun varisi olmaktan gelen bir sırrı velayettir. Velayeti kübra. Sahabiler dolayısıyla tamamı o makama ermişler diye kabul edilir. Böyle bir kabul var. Keşif ve keramet bu makamda az görünür. Doğrudan doğruya onlarda velayetin kısa yolundan yükselmek olduğu için tereşşuhat azdır fakat meziyat çoktur denildi burada. Meziyetleri çoktur fakat keşif ve kerameti ve tereşşuhatı azdır. Onun için sahabilerden daha az keramet nakledilir. Sonraki velilerden daha fazla nakledilir mesela. Hem evliyanın kerametleri ise ekserisi ihtiyari değil. İkincisi şu, öğreneceğimiz hususlardan ikincisi, evliyanın kerametleri diye bahsedilen harikalar, harika demek yani normal sıradan işler olmayıp Cenab-ı Hakk'ın bazı kanunlarını değiştirerek yaptığı hususi ikramlara deniliyor. Mucizeler peygamberlerin elinde, kerametler de velilerin elinde ve üzerinde görünen harikalardır. Harika tabiri o. Yani adi ve sıradan fiiller olmayıp Cenab-ı Hakk'ın hususi ikramıyla ve bir kanunu umumisini değiştirmekle yaptığı icraatına deniliyor. Ve o yüzden ekserisi ihtiyari değildir. Yani istemekle olan haller değildir bu harikalar. İşte en çok karıştırılan şeylerden birine temas ediyor bu cümle. Yani ona dokunuyor ve onun düğümünü açıyor bizim için. Biz genellikle günlük hayatımızda şöyle bir ifadeyi çok yaygın işitiriz yahut kendimiz de kullanırız. Bir keramet gösterdi. Bu tabir çok yaygın. Velilerin hayatlarından mesela nakiller yapılırken şöyle bir keramet gösterdi denilir. Halbuki ekserisi ihtiyari olmayıp doğrudan doğruya Allah'ın hatta bazen o kulunun haberi yokken yaptığı icraatındandır. Yani külli iradenin tecellisi var. O keramet denilen hadiselerdeki ikram kelimesi zaten aynı kökten.
O yüzden ekserisi velilerin ihtiyarıyla olmuyor. Yani onların istemesiyle ve tercihleriyle olmuyor. Ummadığı yerden ikram-ı ilahi olarak bir harika ondan zuhur eder. O yapmıyor, onun üzerinde yapılıyor ve onun üzerinde gösteriliyor demektir. Bunun manası bu. Bu keşif ve kerametlerin ekserisi de seyr-i sülûk zamanında tarikat berzahından geçtikleri vakit adi beşeriyetten bir derece tecerrüt ettiklerinden hilaf-ı adet halata mazhar olurlar. Beşeriyet dediğimiz adi kanunlar, adi demek her yerde geçerli olan umumi kanunlar. Beşer dediğimiz sıfatı taşıyan ne kadar mahluk varsa, Allah'ın mahluku varsa beşeriyet noktasında hepsi aynı kanunlara tabidir. O tabiyetleri onları beşer yapıyor zaten. Fakat işte ehli velayet seyr-i sülûku ruhanisinde, yani ruhani yolculuğunda ve yükselişinde tarikat berzahından geçtikleri zaman, yani bir perdeden geçerken, bir makamdan diğerine geçerken yahut bu şekilde adi beşeriyet halatından bir derece tecerrüt ettikleri için, sıyrıldıkları için, yani cismaniyetten ruhaniyete doğru bir geçiş yaşandığından yahut hilaf-ı adet haller onlarda zuhur eder. Yani onlar o hallere mazhar olurlar. Yani mesela her gün gıdaya ihtiyacı olan beşerin seyr-i sülûkunda gıdayı azaltması neticesinde kendisini ve cismini alıştırarak elbette bir harika suretinde 40 günde bir defa yiyecek duruma gelmesi. Ki bununla ilgili evliya menkıbelerinde çokça geçen hadiselerdendir. Mesela Seyyid Ahmed Bedevi, Aktab-ı Erbaa'dan, dört büyük kutuptan kabul edilen Peygamberimizin mübarek neslinden olan Seyyid Ahmed Bedevi'nin mesela 40 günde bir defa yediği bazen rivayet edilmiş. Daima öyle değil. Yani her zaman 40 gün, 40 günde bir öğün yermiş değil. Bazen 40 günde bir defa yediği olmuş. Veya işte daha yakın tarihlerde, bize daha yakın tarihlerde yaşayan Osman Halidi'nin yine 40 günde bir defa yediği rivayet edilmiş Kuddise Sırruhu. Demek ki bu çeşit harikalıklar onlarda seyr-i sülûk sırasında vuku'a geliyor. Sahabiler ise sohbeti nübüvvetin inikasıyla Peygamberimizin yakınlığına ve sohbetine mazhar olmalarından dolayı incizabıyla ve iksiriyle, yani Peygamberimizin sohbet dairesinde bulunmaktan gelen bir inikas, nurun aksetmesi ve incizap ve bir cazibe ve cezbe haliyle ve iksiriyle. Peygamberimizin demek ki sohbetinde bulunan, o nübüvvet sohbetinde bulunan bir hasiyetler bunlar. Nedir bunlar? Mesela o sohbette bir inikas vardır. Her sohbette vardır. Manevi derecesinin yüksekliği ölçüsünde o inikas artar. Manevi dereceye göre. Eğer o nebi ise nebinin sohbetinde inikas nurun yükselişi derecesinde fazlalaşır. Eğer o nebi Hatemül Enbiya Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ise elbette daha ziyade olur. Yani burada anladığımız o. Ve onun incizabıyla, o nübüvvet sohbetinin cazibesi ve cezbesiyle ve ondaki iksirle. İksir bir maddeyi değiştiren, teması anında maddeyi değiştiren maddelere denilir. Mesela Peygamberimizin sohbetinde bulunmak insanların manevi melekelerini öyle bir uyanışa getirirdi ki, öyle uyandırırdı ki o işte iksir gibi geliyor o sohbet. Yani bir dakika bulunsa başka belki sohbet meclislerinde 1000 yıl bulunmasından daha fazla feyiz alabiliyor mesela. O bir dakika içerisinde. İksir odur. Az bir temasla çok büyük değişimlerin yaşanmasına sebep olan maddelere iksir deniliyor zaten. O bir ruh. Nasıl ki ölmüş gibi görünen bir cesede ruhun üflenmesiyle o bir anda dirilip canlanıp kuvveleri ve hasseleri ortaya çıkıp görünüyorsa ve icraatını yapabiliyorsa, işte sohbet-i nebevide de öyle bir iksir var. Adeta camitleşmiş olan bir kısım ruhlara teması anında o sohbet o ruhların yeniden açılmasına ve canlanmasına vesile oluyor. İşte tarikattaki seyr-i sülûk daire-i azimin tayyina mecbur değildirler. Yani sahabiler ise sohbet-i nübüvvetin inikasıyla ve incizabıyla ve iksiriyle tarikattaki seyr-i sülûk daire-i azimin tayyina mecbur değiller. Bir kademde ve bir sohbette zahirden hakikate geçebilirler. Yani bazen bir adımda ve bir sohbette zahirden hakikate geçiyorlar. Eşyanın çünkü iki yüzü var. Bir görünen yüzü zahir, bir de arkadaki yüzü ki hakikatidir. O zahirden batına geçmek zaten seyr-i sülûk yapan zatların maksadıdır. Ulaşmak istedikleri yer orası. Zahirden hakikate geçmeye çalışıyor ruhlar. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hani bir duada eşyanın hakikatini öğrenme duasında bildirdiği gibi. Eşyanın bir mülk yüzü, görünen yüzü var. Bir de onun Esma-i Hüsna ile bağlı olan hakiki yüzü var ki ona melekutu deniliyor. Eşyanın melekutuna anında intikal edebiliyorlar. Bir sohbette intikal ediyorlar. Belki başkaları Seyri sülukla çok kademelerden ve makamlardan, mertebelerden geçerek o hakikate ererken, sohbet-i nebeviyede bir anda, bir adımda o sırra erebiliyordu insanlar ki onlar o zaman sahabe oluyorlar. Mesela nasıl ki dün geceki Leyle-i Kadr'e ulaşmak için iki yol var. Biri bir sene gezip dolaşıp ta o geceye gelmektir. Bu kurbiyeti kazanmak için bir sene mesafeyi tayyetmek lazım gelir. Yani Kadir gecesine ermenin bir yolu bir seneyi bekleyip tekrar o zaman dilimi geldiğinde ona ulaşmış oluyorsunuz. Şu ise ehli sülûkun mesleğidir ki ehli tarikatın çoğu bununla gider. Yani Kadir gecesine nasıl ki geçtikten sonra tekrar geçebilmek için, oraya ulaşabilmek için daha doğrusu bir seneyi geçmek gerekir, bir seneyi geçirmek gerekir. Ehli velayetin ekserisi bu yolda gider. Yani bir makama gelebilmek için o süreyi tamamlaması gerekir. Halbuki bir de ikinci yolu var. İkincisi zamanla mukayyet olan cismi maddi gılafından sıyrılıp tecerrütle ruhen yükselip dün geceki Leyle-i Kadri öbür gün Leyle-i İd ile beraber bugünkü gibi hazır görmektir. Yani ruhun yükselişi cisim gılafından sıyrılması, cisim kılıfından çıkıp yükselmesi neticesinde ki cisim çünkü maddeyle ve zamanla kayıtlı olan bizim cismimizdir. Ruhumuz maddeyle ve zamanla mukayyet değildir. Onun için ruhumuz daha geniş bir zamanda yaşar. Cismimiz daha dar bir zamanda yaşıyor. Bir anda yaşıyor hatta. O işte bir ana bağlı olarak yaşayan cisimden sıyrılan ruh yukarı çıktığı zaman bir gece önceki Leyle-i Kadir'le bir gün sonraki öbür günkü daha doğrusu Leyle-i İd bayram gecesi beraber bugün gibi hazır görmektir. Yani işte 27. gecesi 28'indeyseniz 29'u gecesi bayram gecesidir diyelim ki bir gece öncesi de Kadir gecesi 28'inde olan bir mümin yükselip ruhuyla iki ana birlikte demek ki nazar edebilir. Ruhu bu eğer efsafta ise. Çünkü ruh zamanla mukayyet değil, hissiyatı insaniye ruh derecesine çıktığı vakit o hazır zaman genişlenir. Başkalarına nispeten mazi ve müstakbel olan vakitler ona nispeten hazır hükmündedir. Yani ruhun seyyaliyeti, ruhun zamanla kayıtlı olmayışı sırrından ileri geliyor. Efendim burada biz ruh zamanla mukayyet değil de bizim programımız yani Katre programı da her program gibi zamanla kayıtlı. Onun için burada birinci bölümün zamanını doldurduk. Bir kısa ara verelim, ikinci bölümde devam edelim inşallah.